Ece Hanım, sizi biraz yürütmemiz lazım.
Of, ağrım var. Ay. Çok sağ olun.
Ben halledeyim onu isterseniz.
Tamam, sağ ol.
Gel bakalım.
Aa, yavaş. Ay kalkamadım.
Gel bakalım, gel gel gel. İyi misin?
İyiyim. İyiyim, turp gibiyim.
Nasıl bir ağrı kesici verdilerse sana.
Yani.
Yine de dikişlisin yavaş yavaş. Hadi gel bakalım.
Doktor ne dedi?
Operasyon iyi geçmiş.
Ay dur. Ay. Başım döndü. İyiyim. İyiyim.
Yavaş yavaş.
Ya bir şey diyeceğim, kaçalım ya. Hı.
Nereye kaçacağız?
İyi o zaman ben kaçarım.
Yakalarım.
Ya dur, elimi tut. <laughs> Böyle kafamı koydum ama.
Hiç şikayetçi değilim inan bana.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Bir kere elinizden kaçırdınız mı bir daha yakalayabileceğinize dair umudum yoktu. Bravo.
Bizimse tam tersi. Hiç kuşkumuz yoktu kendimizden, değil mi çocuklar?
Biz daha dün bu iş bitti diye dükkanı kapatmıyor muyduk ya?
Güldürme beni ya.
Ne yapayım? Çok güzel gülüyorsun.
Başkanım, tabii ki de hiçbir kuşkumuz yoktu. Aynı Ayla ablanın söylediği gibi zaten Hazar'ı da tuttuk getirdik gördüğünüz gibi.
Onur nerede? Onu da tebrik etmem lazım. Ayrıca şunları da geri vermek icap eder.
Hadi bakalım.
Ya içemem ben onu. Çok uykum var, uyuyacağım ben.
Ece bunu içmen lazım.
Tamam o zaman aşağıdan bana tatlı bir şeyler al, gofret al, onu yerim.
Ya bak sen iyileş, sana istediğin kadar çikolata tatlı ne istiyorsan alacağım. Söz veriyorum.
Onur lütfen bir şuna bakar mısın? Suyun içine salça koymuş gibiler. Ben bunu içemem. Ben şefim lütfen beni...
Burası senin gurme alanın değil. Ece şunu iç, ondan sonra istediğin kadar şeflik yap.
İçmeyeceğim.
Hadi, hadi bir tane.
Tamam. O zaman önce sen tadına bak, beğenirsen söz ben de içeceğim.
Tamam.
Nasıl? Gördün mü?
Bu yenmez.
Yenmez. O zaman çikolata yenir.
Çikolata hiç yenmez şu an.
Tamam, bana aşağıdan çikolata al.
Ya sen iyileş, sana istediğin tatlıdan alacağım. İstediğin kadar bak söz veriyorum. Ama şimdi sana bir şey bulmamız lazım.
Tamam uyuyayım o zaman. Uyuyacağım ben. Dayanamıyorum.
Yakıştı. O zaman kaldırıyorum bunu.
Kaldır, içemem gerçekten.
Of, yalnız hakikaten uykum var artık, gözlerim kapanıyor.
İndiriyorum.
Of.
İyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı?
İyiyim. Yok, böyle bir anda şey oldu. Hareket edince acıdı.
Kalsın mı böyle yoksa biraz daha indireyim mi?
Birazcık da. Tamam. Sen de yanımda yat.
Tamam. Çok az kayman lazım o zaman.
Tamam.
Ama çok değil, tamam tamam yeter yeter. yeter. Sana bir şey soracağım. Senin bu hastanelerle alıp veremediğin ne?
Hmm. Ben on yaşındayken annemle babamı bir trafik kazasında kaybettim. O zaman birkaç günlük kardeşim ve ben sadece sağ kurtulduk. Biz tabii hemen hastaneye getirmişler. Ben bütün gece annemi istiyorum, babamı istiyorum diye ağlamışım. Tabii kimse gelmedi. Bana söylememişlerdi onların öldüğünü. Ben hayatımda hiçbir zaman kendimi o kadar yalnız, o kadar çaresiz hissetmedim. İşte sonra da hep korktum. Kaçmak istedim, yani durmak istemedim hastanelerde. Öyle işte.
Ben senin yanındayım.
Günaydın.
Günaydın. İyi misin?
İyiyim. Ama seni ilk defa uyurken gördüm.
Sen benim uyumadığımı ya da tek gözü açık uyuduğumu falan mı zannediyordun?
Hayır. Yani ilk defa seni uyurken gördüm. Ben mışıl mışıl uyumuşum.
Ben de.
Beni kaçıracak mısın?
Nereye?
Herhangi bir yer olabilir.
Canım, iyi misin? Hastane dediklerinde vallahi bu sefer öldün zannettim ya.
Bir saniye Musti, bir saniye.
Musti, iyiyim.
Canım.
Musti'm.
Canım, iyisin değil mi hayatım?
Siz ne yapıyordunuz ki?
Canım. Bir daha öyle delice şeyler yapmak yok. Söz ver Ececiğim.
Söz.
Onurcuğum bir gelir misin?
Ece geçmiş olsun. Çok korkuttun ya bizi.
Sağ ol sarı kız. Yani bir an kardeşim bulmadan öbür tarafa gidiyorum zannettim.
Deme öyle ya. İyisin, gayet iyisin. Ne zaman çıkıyorsun?
<laughs> Yani bana kalsa şimdi.
Dalak gitmiş Ece.
Ya artık dalaksızım.
Bir şey olmaz. Koşunca şişiyor zaten.
Ben bir daha dalak yemeyeceğim ya.
Dalağı da yeme be kardeşim. Onu da yeme.
Siz şaka mısınız ya? Benim burada kardeşim ölümden dönmüş. Siz dalaktan falan mı bahsediyorsunuz? Yettiniz be! Bundan sonra yasaklıyorum. Kimse Ece'nin yanına yanaşmayacak. Kimse!
Var mı şu an?
Ama burama kadar geldi ya. Vallahi insanı şişirdiniz artık. Yasak kardeşim. Hadi yürüyün gidin ya. Uzayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.